Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars ile Allah'ım yarabbim, Brawl'dan sıkıldık ya. Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta bugün ilk defa gireceğim buna. Ne biliyor musunuz? Günün adayları, ilk defa giriyorum. Abi ilk defa giriyorum ha. Harbiden ilk defa. Hiç bu hesapta girmedim ama diğer hesaplarda girdim. Ama bunda hiç girmedim. Bakalım. La beni niye buraya sıkıştırmışsınız? İyi. Üsküdar. Aa, ananı. Ananı ananı sen çarını. Beni nasıl görüyorsun? Lan? Lan nasıl görüyorsun? Hile, hile aga. Bu lan. Oo. Ay Allah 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 Allah. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Hadi gidelim. Lan Rosa da buraya ışınlandı. Abi beni görüyor mu bu Rosa lan? Hile mi açmış? Dede. Bu dedeler nerede? Abi şimdi ben kendime belli ediyorum. Burada bir dede var. Dede! Allah, emoji koymayayım, adamlar beni görecek yoksa. Lan nerede bu dede? Dede! Ya bu dede nerede? Dede! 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 Sağ olasın, beni uzaklaştır. Ama belli ettim yani. Oo! Oo, 21 yükle! 22 21 yükle! 21 yükle! Lan! 21 yükle! Sıfır sen de oğlum söylüyorsun lan. Şuradan böyle böyle sıkacağım adamları. Hadi bak arkadaşlar. Sen neye yüklerim ya lün? La. Bok. Ananı. Benim koptu da. Kutudan korktum ben ya. Colt Reis. Colt Reis.
Hello. <laughs> Oh no. Oh no. Allah, sıkıştım Allah'ını. Abi ben şuradan bir bakkala gireceğim. El Primo is here. El Primo. Allah, yandık. El Primo is here. Dördüncü olsaydık bari la. Sayardı. Neyse. Görevimiz var. <laughs> 2 ile 100 jeton alacağız. Artık kaka kafayım ben. Oy, onları alacağım. Ya abi be. Yükler benim yük. Aga aga. Lan. Haka bana bir ana ana ananı. Oy lan. Ya abi bari dördüncü olayım ya. Bu ne? Dördüncü olayım bari lan. Ay. Sabah video sattım. Sabah. Sabah bir şu an. Abi nereye gideceğim? Uçuyorum. Adam ana. Adam yükü almadı, salak mı? Edgar'ı selam. Oğlum ananı. Selam abi. Abi selam, selamlar abiler. Abiler, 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 abiler. Başlayayım mısın? Lan kartal beni aldı kartal. Bir de kartal gözü kullanıyormuş lan. Arkadaşlar bu arada bu arada ben kartal diyeceğim. Zaten kartal. Kartal beni aldı kartal. Kartal gözü. Zaten yıldız gücü kartal gözü. O yüzden kartalı. Ve çok kartala benziyor. Buraya gidiyoruz. Lan! Uçuyorum. Uçtum. Oo, Memio. Oh. Çok güzel oldu lan. Ding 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 ding. Hadi 8. olamam. Ya 8. olamam lan. 7. oldum. Çıldıracağım lan. Büyük mü? Değil mi sen? Aha, ışınlanıyor. Ana adamın oraya ışınlandık. Uçuyorum. Ananı. Abi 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 abi. Panda. Pro panda kaldı orada.
Adam orada kaldı. Sonsuz bu. Adam haritayı sonsuz yapmış arkadaşlar ya. Ay. Onunu bu ne? Lan? Aa, abi şu eğlence şeyleri. Bunları çok seviyorum ya. Bak kasmak istiyorum ama ben bunları. Arkadaşlar ben bunları alıyorum. Böyle böyle gidiyorum aga. Aga ben bunları seviyorum ya. Siz bana dalıyorsunuz salak. Bak adam bak Ember bana sıkıyor yarıcık. Adam da seviyor. Sevmiyormuş. Uçuyorum. Ananı. Yapma yapma. Ortalara su koysaydın kardeşim daha güzel olurdu. Ya abi Ember ama. Ya abi bir dördüncü olayım ya. Allah'ım Jacky'yle de görev bitmiyor. Zor bitiyor. 3 maç bile zor lan. Şu an ben çok zorlanıyorum. Kupam fazla olduğu için. Ama 2 kupa azalmıyor. Burası jeton ve görev kasma yeridir. Ya! Lan! Lan. Ya başlayayım. Ya oğlum robotlarınız var sizin lan. Lan oğlum ben... Arkadaşlar bana neyi siktiğinizi inlemeyeyim. Ersin Yekin ölersin mesin. Alayım şunu şuradan. Böyle. O benden şu an iki yük alırlar. Ana. Selamünaleyküm. 8 bit bak. Sevmiyorum. Abi gidiyorum ben her yere ya. Evet, 4 kişi var. Aa! Lan bu ne? Nasıl harita lan bu? Abi bu nasıl harita lan? Hayır. Hayır. Ama olsun. Üçüncü olduk, üçüncü. Tamam, görev sayıl. Sayıl. Adam. <clears throat> Şimdi görevlerimize bakalım, bir şekilde oynamayacağım. Savaş topu. O zaman burada kimi alıyoruz? Tabii ki Edgar Reis'i. Edgar Reis'i alıyoruz. Edgar'ı alacağız. <laughs> Edgar Reis. Edgar Reis. Oh, çok da güneş geliyor. Tam güneş gelen yerdeyim ya. Zor görüyorum. Telefonu. Ah, Dynamike bu. O kim almış Dynamike?
Kimde toplan? Şey sıkma. Öldüm. Zor görüyorum. Güneş tam tepeden vuruyor ya. Çok kör oldum lan. Heh, tamam. Şey oldu ya ekran. Heh, şimdi tamam açık. Dur lan. Ben açık hava yapayım. Bu sefer de çok açık oldu ya. Bu sefer de valla. Şöyle. Tamam iyi, fena değil böyle. Arkadaşlar burayı kesmem lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Maç bitmiş la. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım. Bindim. Hadi. Aa, bu ne lan? Akıncı Boğan var. Lan on. İki efsanevi bir Akıncı Boğan. Yani üç efsanevi. Çünkü Akıncı Boğa'da da sarı var. 3 efsanevi ve YBJ koymuş bir de Leon adını. YBJ değil la o. YBJ değil o abi. Değil, değil, değil. Değil YB. YB değil YB. Gerçek YBJ değil. Amber YBJ olsa ama inanabilirdim. Ama Leon da inanabiliyorum şu an. Ama şimdi Leon'un sevine bakacağız. Şu an gerçek YBJ gibi sanıyorum. Maçın sonunda göreceğim. Eğer 10 seviye hem 1000 kupalarda ise doğru YBJ'dir. Hadi bakalım birazdan bakacağım. Hayır, hayır. Ola! Kaleme gol atmak istiyorum. Bizde de Amber varmış lan. Yeni fark ettim. Ama adamlar da daha güçlüler var. Amber atamaz. O! Ana! Gol oluyordu. Da at. Bana pas atman. Aga bana pas atsaydın. Ben gol atardım.
Oğlum ya. Atardık. Yere yere koymuş adını ya. Attı bakalım şimdi. Yok. Gerçek YBC değil. Bakın Leon'u 10 seviye olması lazım. Ve şey. Yani 1000 kupalı olması lazım. O yüzden yanlış YBC'ymiş. Kandırıkçı YBC'ymiş. Şimdi abi bende daha Daryl yok. Yani bunlar var lan. Nasıl lan, daha Daryl'ım yok. Daha Süper Ender'ler tamam değil. Ama bunlar var. Yok lan. Ama çok da iyi değil. Sprout. Bizim düşmanı öldürmemiz lazım aynen. Aa, Bibi. Bibi sana. Püh. Orijinal. Havalıya orijinal denilmesi lazım. Bazıları efekti değildi. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Bibi'nin sopasıyla kurtulduk. Ana. Puh! Dünya Kupası maçı başladı değerli izleyiciler. Dünya Kupası'nda kırmızı takım yaklaşıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bizimkileri sıkıştıracağım lan. Birimiz ölsün. Birimiz ölmüyor lan. Bizimkiler ölün lan. Oğlum ölmüyorlar. Bizimkiler ölmüyor lan. Bizimkiler ölün. Oğlum ölersiniz herhalde bir kere. Bibi öl. Bibi. Bibi öl lan. Korumuyorum. Hadi. Aa, Bibi de öldü. Aa, sıkıştı. Ulan! Nasıl oldu? Abi şunu kaleye sıkıştırsaydım ya. Kalenin içine girmek zor oluyor karşı tarafın. Ah, ananı. Lan oğlum kaleye kadar geldi. Salak. Sıkma lan. Aga şu Edgar. Edgar kaleye git la. Gitmiyor. Aha, çok güzel bir şey buldum. Çok güzel bir şey buldum.
Kapalı yol ama kapalı yolu açtık onlara. Lan! Nasıl oldu? Lan! Oğlum nasıl gol olmadı? Ama aldık maçı lan. O neydi? Abi ağzım açık kaldı şu an. Ağzım açık. Arkadaşlar birazdan Anka... Lan yuh! Oğlum bizde sadece Sprout. Ana, bizde orijinal Bibi var. Orijinal diyorum. Efekt yani kostümlü Bibi. Lan oğlum nasıl geçeceksin lan? Ben Merhaba. Sıkıştın. Ya o onunu. Ya aman lan. Bak buradan nasıl atacağım şimdi bak. Ya. Ben onlara yakınlaşınca ben eziyorum ya onları. Lan! Lan benim bitkilerimi yaktılar. Tomar 753. Evet arkadaşlar bugün videomuzun sonuna gelelim mi? Birazdan geleceğiz. Hazırlanın. Oh! <laughs> Bizim takıma troll. Trollü takım yaptık biz adamları. Ya! Adamı öldürmeyeceğim. Bakayım nasıl. Bak hiç öldürmüyorum adamı. Toptayken bile sıkmayacağım. Bak adamlara topu veriyorum. <laughs> Sıkmıyorum bile Franka. Sıkmıyorum bak. Adamlar sinir oldu lan. <laughs> Lan adamlar sinirden sinirini bozduk adamların. Lan ölmüyor. Surge çok akıllı aga. Ama Surge iki seviye öldü. Merhaba. Surge ama bizimki de gitti. Taktik. Ne yapmak değil. O değil. Adamız. Ve salı. Kendimi buraya atıyorum anam.
Ayağım yer kalmadı. Ben buraya yürüyemiyorum. Böyle kaldım ben. Ben sadece sola gidebilirim. Ben öne gidebilirim. Ya. İşte bu. Kaybettik. Of. Evet gençler, bugün videom, evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar videomuz. Sizlerle bugün maç yaptık ve görevleri bitirdik. Bu videosu normal yani görev bitirme günümüzdü bugün. Ve bye bye der arkalar. Mobizen takip edin. <laughs> Bye bye.